Anneciğim bu nedir? İki günden beri seni şeyden alıyoruz. Ha? Bak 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 bak. Ha. İki gündür masanın üzerinde e, başlıyoruz seninle. Ha. Ne oldu annem? He? Çelem. <laughs> Çelem sana. Ta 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 ta. Ha? Ta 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 ta. <laughs> Oo, kim geliyor öyle bakın. Kim geliyor bakın. Aslan Kıyal. Küçük Aslan Kıyal. Gel. <laughs> Makbuş. Kızım. Kızım. Ay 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 çok tatlıymış bu da. Evet. Evet. Oh esnedik. Ha, güne esnemeyle mi başlıyoruz? Ha? Güne esnemeyle mi başlıyoruz anneciğim? Ha? Havalara bakmalar. Ha? Aklı şeyde. Koltukta. Koltuğu tırmalayacağız da. Düşünüyoruz yani. Tırmalasak mı tırmalamasak mı diye. Ha, tırmala tırmala. <laughs> Geldi. Geldi bir kıyal geldi buraya. Ha, buruna bak buruna bak. Getir çekeyim. Ay senin o boynunu yiyiz. Bakın. Bak buraya. <laughs> Azıcık yaklaştık. Azıcık yaklaştık çaktırmadan. Bu var ya bir sinsi. Bu, bu, bu var ya bu kız bir sinsi bir sinsi çaktırmadan yapıyor her şeyi. Ha, çaktırmıyoruz. Hiçbir şeyi çaktırmıyoruz biz. Hı hı. Fırıldak onu seviyor mu sevmiyor mu hiç farkında bile değil. Hı? Hı? Makbule fırıldağı seviyor mu sevmiyor mu? Fırıldak hiç Makbule farkında değil. Heh. Gizli gizli. Gizli seviyoruz biz, içimizden seviyoruz değil mi kızım? Ha? Biz fırıldağı içimizden seviyoruz değil mi? Ama biraz da dışa vursan iyi olur. Tabii. Hep de içten sevilmez yani. Ara sıra seni seviyorum fırıldak demelisin. Tabii. Anneciğim. Dünya çok e, şey zaman kısa. Tabii. Seviyorum, seni seviyorum demek, belli etmek güzel bir şey. Ha? Ben size sık sık diyorum mesela. Makbule, kız, seni çok seviyorum kız. Bak nasıl dedim gördün mü? Çok seviyorum ben seni. Ha, tabii. Hı? Ara sıra söyleyin anneciğim. Tabii.
Sonra pişman olursun. Son pişmanlık fayda etmez. Ha, temizliğe mi başladın? Ha, sen ne yapıyorsun? Ha? Minnoş sokağın kapısına yatmışsın. Ha? Minnoş sokağın kapısına mı yattın? Ha? Aslan kıyar. Küçük aslan kıyar. Ha? <laughs> Bakıyoruz, havalara bakıyoruz. Havalara bakıyoruz. Ama havalarda bir şey yok ki. Onlar da anladılar artık, ısrar etmiyorlar çok soğuk olduğunu. Dışarısının soğuk olduğunu yani onlar da farkındalar. Bugün on iki derece şu anda. Ee, dün on dereceydi. Hatta dokuz falan, dokuza falan düştü de oldu. Gece bayağı şey, gece bayağı bir düşüyor. Heh. Ee, burada böyle bekleyeceğiz mi? Heh. Heh. Israr etmiyor bak. Israr etmiyor. Aferin oğluma benim. Benim oğlum öğrendi. Öğrendi. Burada bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Kal kaldı. Kal geldi o kızıma. Hı hı, kal geldi burada. O öyle duruyor. Kızım niye orada duruyorsun? Çıkıp koltuğu tırmalasana. Ha? Senin görevin e, burada şey değil. Hazır ol da beklemek değil. Bak sana söyleyeyim yani. Ha? Oh, esnemeleri gördünüz mü? Aerobik esnemesiydi o. Ha. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ha? Ben de geliyorum. Seni takip edeceğim. Bakalım neler yapıyorsun. Beni takip etme anne. Beni takip etme. Hı. Nereye gidiyoruz bakalım. Ha? Ben de geliyorum peşinden. Hı. Hı hı. Ben de bilmek istiyorum nereye gidiyorsun. Evet. Evet. Hı hı. Keseni aldın da nereye gidiyorsun? Altın mı var kız kesede? Ha? Keseye altın mı koydun? Ne koydun keseye? He? Keseye ne koydun? Bana söyle bakayım. Ha? Ha? Tipi tip. Ha? Aldın keseni de gidiyorsun hızlı hızlı. Nereye gidiyorsun sen o keseyle? Ha? Ha? Söyle bana bakayım. Ha?
Oh, ah, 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 ah. Manken kızım benim. Yürüyüşe bak benim kızım da. Benim kızım da yürüyor ya. Hep uyumuyor bu kız. Tabii. Siz hep uyuyor mu yirmi dört saat sanıyorsunuz? yirmi üç saat uyuyor. <laughs> yirmi, yirmi dört saat uyumuyor. yirmi üç saat uyuyor. Heh. Hı, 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 hı. Yine aynı pozisyonu aldı. Biblo pozisyonunu aldı. Hı, hı. Ne yapıyormuş benim kızım ya? Ne yapıyormuş benim kızım? Heh. Evet. Evet. Başım döndü. Bir otursanız. Ha, yürüyor benim kızım. Ha, sen spor mu yapıyorsun? Fitliğini buna mı borçlusun? Sen fit oluşunu buna mı borçlusun? Bak spor yapıyor benim kızım. Gel anneciğim. Gel. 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 Evet. Gel. Benim kızım spor yapıyormuş yahu. Evet, aerobikle başladı. Güne sporuyla devam ediyor. Tabii. Yürüyüş sporu şu anda. Aha. Ha, şimdi anladım. Seni şimdi anlıyorum ben. Sen spor yapıyorsun. Hmm. Evet. Spor yapa yapa mamik odasına girdik. Çok spor yaptım anne diyor. Bana diyor artık diyor mamimi verebilirsin diyor. Köşe ol. Köşe olacak mı? Yok demiyor. Demiyor. Demiyor, yine gidiyor. Biz böyle yürüyoruz bugün. Oo Makbule. Çok güzel. Bak. Heh. Yakalıyorum ben seni. Aa, kaçırdım. Kaçırdım Makbule'yi. Evet, Makbule burada. Ha, şimdi bir mola verdik. Kaşınma molası. Evet, biraz kaşınalım. Kaşınıyoruz. Evet. Evet. Kaşınma molası. Evet. Heh, kulaklarının arkasına anneciğim. Aferin sana. Aferin. Salla kafayı. Aha. Salla. Salla. <laughs> Keseyi mi sallayacaksın kafayı mı? Ha? Keseyi bir şıngırdat bakayım. Hey! Keseyi bir şıngırdat bakayım ne çıkıyor oradan. Ha? Ha? Allah'ım ya Rabbim, hep ağzını burnunu.
Ağzını burnunu sürtmeci. Ha, evet. Tipi tip. Heh. Evet. Benim kızım çok sporcu, çok. Anladık mı şimdi ne- neden böyle fitiz biz? Ha? yirmi dört saat uyuyoruz. Bir saat spor yap. <laughs> Bu da bu yaptığı ne? Bak şimdi. Ha? Bu yaptığın ne senin? O şeyleri sürüyor ya. O da yüz yogası. Tabii. O da yüz yogası. Değil mi kızım? Ha? Evet. Evet. Ha. Evet. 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 Çok gezdik yahu. Başım döndü Makbule. Vallahi bak başım döndü. Evet. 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 Heh. Ne yapıyoruz şimdi? Heh. Makbule Hanım. Ne yapıyoruz şimdi? Ha? Ne yapacağız şimdi? Heh. Ama çok gezdik be. Heh, çok gezdik. Heh. Yeter anne dedi. Ben dedi yoruldum dedi. Çok gezdim, seni de yordum, kendimi de yordum dedi. Ne yapmayı düşünüyorsun acaba? Ha? Ne yapmayı düşünüyorsun? Evet, ben artık dedi. Ben artık dedi. Ya var ya ayılar gibisin he. Kış uykusuna yatıyorsun. yirmi dört saat uyu, yirmi üç saat uyuyorsun. Heh. Bir saat spor yapıyorsun. Bir saat sporun içinde yemek içmek de var. E ne olacak bu? Bu böyle olur mu? Olmaz. Hey. Hadi o zaman yat. Sana dokunmayalım değil mi? Sana dokunmayan yılan bin yaşasın. Hadi bakayım. İyi uykular.